Onlar
Hmm.
onlar beraberler abi.
Ee, konuşu konuşu geliyorlar.
Konuşuyorlar. Sen git diyor bak ileri. Bak arkası oluyor.
Diye bakıyor bakıyor.
Hmm.
Sen o kızı bulduğun zaman tamam moruk.
Evet.
Şu apartmana da girsin de ben de göreyim şunu. O dediğim kişi net. Ama o ya. Kısa boylu bir şey değil mi?
Hmm.
Hı hı.
Patavatsız bir şey amına koydum çıkar.
Allah. Sen dükkandasın değil mi bu arada?
Dükkan.
Ulan muhabbete bak ya.
Bunlar arabanın yanında ne kadar duruyor ya. Arabada ne var ne yok araştırıyor. A Q olduğunu bilmiyor şimdi. Bakıyor.
Hmm.
İşine yarayacak bir o var şimdi.
Ama takım, takım çantası falan yaptı adam.
A Q neyin A Q'suydu?
Sıfır akıyor ya.
Aa.
Güneş enerjisi akıyor. Kuru akıyor. Bak.
Telefon yanımda yok ya. Şunun resmini. Bak şimdi zile bastı. Bak açacaklar şimdi bak. Açtılar bak. Bak şimdi birinci kata çıktı. Birinci kattan Nesrin abla buna bir şey veriyor. Bak birinci kattan dur bakalım ne kadar da dönecek şimdi dur.
Bak bak adama bak.